Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, "Türkiye bizim müttefikimiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Ona yaklaşan karşısında bizi bulur" ifadelerini kullandı. Beyaz Saray'dan Türkiye mesajı geldi. Memnuniyetle karşılıyoruz dedi ve Türkiye'yi destekledi. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, Rusya ile Ukrayna arasında iki yüzden fazla esirin takası konusunda oynadığı rol nedeniyle Türkiye'ye teşekkür etti. Müttefikimizin Rusya-Ukrayna savaşında bu kadar etkili olması bizi sevindiriyor. Bizler Rusya ile her koşulda beraberiz, müttefikiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Ona karşı olan karşısında bizi bulur dedi. Jean-Pierre günlük basın toplantısında Rusya ile Ukrayna arasında gerçekleşen esir takasına ilişkin soruyu yanıtladı. Amerika'nın Ukrayna ile Rusya arasındaki esir takasını memnuniyetle karşıladığını belirten Jean-Pierre, takasla iki Amerika vatandaşının da özgürlüğüne kavuştuğunu işaret etti. Jean-Pierre, serbest kalan Amerikalıların bir an önce evlerine dönmesini sabırsızlıkla beklediklerini belirterek, ayrıca Suudi Arabistan ve Türkiye hükümetine Rusya ve Ukrayna arasındaki esir takasında arabuluculuk yaptıkları için teşekkür ediyoruz ifadesini kullandı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın Ukrayna'ya yönelik seyahat etmeyin uyarısına da dikkat çeken Jean-Pierre, Ukrayna'ya savaşmak için gitmek doğru değil ve bu kişiler ciddi risklerle karşı karşıya kalıyor. Amerika sizin güvendiğinizi garanti edemez mesajını verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yirmi bir Eylül'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile yürüttüğü diplomasi trafiği sonucunda Rusya ve Ukrayna arasında iki yüz esirin mübadelesinin gerçekleştiğini anımsatmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.